Ligin son maçı. Bizim açımızdan tabii ki ligi iyi bir şekilde getirdiğimiz birlikte playoff'ta olmak istiyoruz. Bu düşüncemiz hep vardı ki belki 5-6 hafta önceye geldiğimizde ilk iki şansımız da vardı. Ama bu uzaklaştıktan sonra en azından playoff'ta olmak hedefindeydik. Şimdi tabii ki yıllardan beri hep kenarından döndüğümüz, avarajla kaybettiğimiz playoff'lar vardı. Bu sene hedefimiz playoff'a ulaşmaktı. Tabii sezon başı olarak baktığımızda her sezonu zaten böyle bir vurgu yapmak istiyorum. Sadece Türk futbolcularıyla oynuyoruz biliyorsunuz. Kolay değil. Hem genç hem dışarıdan düşüş yaşamış, bizimle beraber çıkış yakalayan, 3. ve 2. ligde oynayan oyuncuları kadromuza katarak. Belki sezon başları istediğimiz performansı ortaya koyamıyoruz ama haftalar ilerledikçe oyun sistemi, oyun planı, oyun felsefesini oturduktan sonra çok güçlü bir takım haline geliyoruz. Her yıl bunu zaten net bir şekilde gösterdik. Bu yıl biraz daha iyi başladık aslında. Liderliğe kadar ulaştık. Sürekli ilk altı içerisindeydik. Pandemi dönemi tabii ki her takımı etkilediği gibi biz de zaman zaman etkilendik. Sakatlıklar, kadro darlığı. Belki bu anlamda sıkıntılar yaşasak da birçok oyuncumun katkısı bizim için çok değerliydi. Belki diğer yıllara baktığımızda akademimizden 18-19 tane farklı futbolcuya görev verdik ki hedefe giderken de akademimizin ne kadar değerli olduğunu göstergesi bu da. Çok farklı 17, 18, 19, 20 yaşlarında oyuncularımıza fırsat verdik. Bununla beraber takımımızda abi pozisyonunda 3. ligden 2. ligden aramıza katılan, yani belki 2-3 seneden beri adı duyulmayan birçok oyuncuyu da yine vitrine çıkardık ve hedefe giderken hem bireysel performanslarını geliştirdik hem de takım performansına katkı sağlamalarını sağladık. Tabii ki şu an playoff içerisindeyiz. 4 takım kaldı. Ligin bence hak eden 4 takımı kaldı. Biz tabii ki ligde oynadığımız bu 4 rakiple kaybetmedik ama kolay değil. 2 maç üzerinden ve final maçı. Şu an bu maç bitti. Kazandığımız için mutluyum. Ama bundan sonraki zaten yakın sürede playoff'un ilk maçı ile ilgili hemen hazırlıklara başlayacağız. İnşallah orada da başarılı olmak istiyoruz. Türk gençleriyle neler yapabileceğimizi bence playoff'a kalarak gösterdik ama birinci bölüm bitti. İkinci bölümde de bu şampiyonluğu elde etmek istiyoruz tabii ki. Teşekkür ederim, sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi akşamlar. Aslında maçla ilgili çok fazla konuşulacak bir şey yok. Bu tür maçların hazırlanması, konsantrasyonu zor olur. Zaten eksiklerimiz de vardı. Sakat oyuncularımız vardı.
Aslında maça da kötü başlamadık, iyi başladık ama neticede mağlup olduk. Ben bu maçı, özellikle oynadığımız son 3 maçı hesaba katmıyorum. Biz geldiğimizde Eskişehir'in üstündeydi. 16 mı puanımız vardı? 16 puanımız vardı. Müthiş bir şekilde futbolcu kardeşlerimle birlik beraberlik olarak, başkanımızla yönetimimizle birlik beraberlik olarak çok çabuk şekilde ligde kalmayı garantiledik. Ondan sonraki maçlarda gerçekten motivasyon zordu. Çünkü oyuncular ligde kalmanın mutluluğuyla daha fazla sıkmadılar açıkçası. Oynamamaya nasıl söylesem, kafalarını bitirdiler açıkçası. Tatil moduna girdiler. Bu maçlar zordur, gerçekten zordur. Ama ben yine futbolcu kardeşlerimi tebrik ediyorum. Son bu maça kadar inanılmaz mücadele ettiler. Bu maçta elinden geleni yaptılar. Teşekkür ediyorum. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Artık bizim için lig bitti. Önümüzdeki sezon başkanımız çalışmaları yapıyor. Şartlarımız uygun olursa inşallah burada devam edeceğiz. Ona göre görüşmelerimiz devam ediyor. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.